Ben Mia.
Bana gönderilen sihir kitabıyla uçuyorum Centopia'da. Adım adım yürüyorum her yeri, bu harika yeri keşfediyorum. Bu bir rüya mı ya da hayal mi? Yoksa başka bir tür gerçeklik mi? Öylece dururum karanlık çökerken, bir kahraman olmayı düşünürüm. Gel uç benimle, Yuko Mo ve benimle. Gökyüzüdür gittiğim yer, uçuyorum özgürce. Gerçek mi bu gördüklerim? Boş ver, nasılsa kendimleyim. İşte ben Mia, ben kendimim. Ha, ha.
Polen banyosu.
Şuna bak. Onun için neler vermezdim.
Şu.
Oo. Burası hangi mevsimi yaşıyor?
Göstergeler soğuk diyor. Seni sersem makine. Eğer böyle bir uyarı varsa bile dondurucu soğuk yazdığını göremiyorum. Ha, merhaba. <laughs> Kargaşa için üzgünüm. Bugün henüz yeni malları paketlerinden açamadım. Çünkü hiç zamanım olmadı da.
Sadece meraktan, şu vitrindeki kıyafet.
Aa, evet. O, dondurucu soğuğu saymazsak 500.
Yine de teşekkür ederiz.
Eğer pahalı geldiyse ikinci el bakabilirsiniz. Oldukça iyi durumda birkaç tane daha var. Kontes Dinola bunu önceki gün bıraktı. Hiçbir sorunu yok gibi görünüyor. Ama çok kötü dikildiğini ve atların bunun yüzünden ürkekleştiğini söylüyor. Bana kalırsa hırçın tavırlarından ötürü böyle düşünüyor. <laughs> Tabii ona bunu söylemeyin.
Ne kadar?
150.
Hala çok pahalı.
En azından bir dene.
Vay be. Sanki senin için yapılmış gibi.
Cebinde para bulurum sandım ama şansım yokmuş. Neden kendime böyle işkence ediyorum ki? Hadi gidelim.
Dur biraz. Bakın, büyük annem Franka'da da aynı bunun gibi bir makine var. Ve bazen onu da böyle delirtiyor. Bir göz atabilir miyim?
Bir süre dışarıda kalsanız iyi gelecek.
Dışarıda mı?
Ciddiyim. Bütün gün bu soğuk içinde kalmanız hiç iyi değil. Özellikle de dışarıda hava bu kadar güzelken biraz mola verin. Bu arada Mario da klimanıza baksın.
Sanırım biraz güneş görmeliyim. Hiçbir şey çalmayacaksınız değil mi?
Eğer yaparsam Mario'yu alırsınız. Belki ceketinizi ve atkınızı da çıkartmak istersiniz.
Doğru.
Onu gerçekten tamir edebilir misin?
Göreceğiz. <clears throat>
Oh, siz miydiniz? Bu sıcak hava kırmızı burnumu düzeltmiştir.
Kesinlikle. Neden içeri gelip bakmıyorsunuz?
Düzenlenmiş. Sıcaklıkta tamamen katlanılabilir.
Hey, ben mucizevi bir işçi değilim.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. İşte, al bunu.
Alışveriş çantası ne aldın bana?
Ne olduğuna inanamayacaksın.
Öyle değil. Koy onu yerine, üzerinde göster.
Tamam, bekle burada. Yine tam zamanında.
Merhaba Mia. Şifreyi söyle.
Eski düşmanın kralın son günlerini bilir. Zaten bu durum onun doğasında var.
<laughs> Merhaba Onchao. <laughs> Vay canına.
<laughs> Onchao onu götürüyor.
<laughs> Onu kurtarsak iyi olur.
<laughs> Daha hızlı Onchao, daha hızlı.
Bu masallar diyarındaki peri dünyası daha az acılı olamaz mı?
Merhaba Mia.
Merhaba çocuklar.
İyi uçuştu Mia. Tabii biz hiç böyle şeyler denemiyoruz biliyorsun.
Tabii ki hayır.
Ama umarız yeni kehanetin Onchao'nun babasıyla ilgilidir.
Evet, tek boynuz kralını bulmak için yardıma ihtiyacımız var.
Eski düşmanın kralın son günlerini bilir. Zaten bu durum onun doğasında var.
Pekala, eski düşman. <gasps> Bu Panthea.
Kesinlikle.
Bu mantıklı. Onchao'nun babasını yenen son kişi Panthea'ydı. Üzgünüm Onchao. O iyi. Onu bulacağız.
Ama bize nerede olduğunu söyleyemez çünkü gitti.
Kehanet onun doğasında olduğunu söyledi. Doğayı bilen biri varsa o da Simo'dur.
Evet, belki o yardım eder.
Mia'nın eğlenceli ve havalı olduğunu sanıyorlar. Onun ne kadar sıkıcı ve aptal olduğunu bilselerdi.
Onu bu kadar düşünme. Anlaşmamızı hatırla. Sen bana kanatlı tek boynuzu yakalamakta yardımcı olursan ben de seni Mia'dan kurtarırım. Şimdi sen onları buraya getir. Harika bir pusu olacak. Çok güzel olacak. <laughs>
Delirdin mi sen? Birlikte çalıştığımızı onlara söyleyemem.
Tamam, tamam. O zaman aralarına katıl ve planlarını öğren.
Tamam.
Beni haberdar et.
Ah.
Ne bekliyorsun? Onları kaybetmeden hemen yanlarına gitsene.
Ah. Onların beni böyle görmelerine izin veremem.
Ama tatlım, harika görünüyorsun. Hadi şimdi git.
Ah. Ah! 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 Ah!
Böyle görmelerine izin vermezmiş. Soytarı!
Merhaba çocuklar.
Ah, merhaba Varya.
Merhaba Varya, nasılsın?
Ben her yerde sizi arıyordum. Ah, ne yazık ki size ulaşmak için o yüzüklerden bende yok. Ben de onlardan bir tane alabilir miyim o?
Ha?
Arkadaşlık yüzüğünü isteyemezsin. Bunu hak ettiğini düşünen biri verir. Bir peri olarak bunu bilmen gerekirdi.
Aa, tabii ki. Aa, ne kadar aptalım.
Neden bize katılmıyorsun Varya?
Evet, Kara Ağaç Ormanı'na gidiyoruz.
Aa, kulağa hoş geliyor. Sizi izliyorum. <laughs>
Görünüşe göre kehanetin bahsettiği şey doğanın gerçekliği. Hiçbir şey kaybolmaz, sadece dönüşür. Doğanın sonsuz bir hafızası vardır. Söylediği şey buydu işte.
Çok derin anlattın. Bu yaşta biri için çok bilgisin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Dünyada her şeyin sonu ve başı vardır. Bitkiler toprakla beslenirler ve böylece yerine gelenleri bulursunuz.
Panthea'nın anıları da çiçeklerin içinde saklıdır.
Bana Panthea'nın çiçeklerinden getirirseniz ben de size onun tek boynuz kralıyla nasıl bir savaş yaptığını söyleyebilirim.
O çiçekler şatosunda olmalı.
Kesinlikle.
Yardımınız için ikinize de teşekkür ederiz.
Sen de bizimle gelmelisin Simo. Çiçekler hakkında çok şey biliyorsun, öyle değil mi?
Arkadaşların için bunu yapacak gücüm var. Ama bana otlar, çiçekler ve diğer malzemeleri toplayarak hazırlık yapmama yardım edecek biri lazım.
Ah.
Sana daha çok ihtiyacım var.
Eh.
Ne yapabileceğine bakmak istiyor.
Peki şu Panthea'nın çiçekleri neye benziyordu?
Sorun da burada. Tam olarak bilmiyoruz.
Bir şey var mı Onchao? Sanırım burada bir süre kalacağız.
Dolunay'a sadece sayılı günler kaldı.
Yeni casusumdan gelecek haberleri bekliyorum efendim. Onun yardımıyla kanatlı tek boynuzu kesinlikle bulacağımdan eminim.
Casusunun sana yardım etmesini mi bekliyorsun? Zaman aleyhine işliyor Rixel. Parmakların arasından kayıp gidiyor. Karanlık tarafa geçme rüyaların gibi aynı.
<laughs> Tokito! Nihayet Panthea'nın şatosuna gidip çiçeklerinden toplama falan filan, diğerlerine engel olmaya çalışacağız falan filan, tek boynuz kralını arayacağız falan filan. Seni yenmenin anahtarı dediğim gibi casusum harika iş çıkardı. Perilerin hakkından gelecek ve ben de...
Kanatlı tek boynuzu getirmezsen asıl ben senin hakkından geleceğim.
Vay canına, hiç mutlu olmadı.
Fark etmez. Er ya da geç mutlu olacak. O ucube küçük tek boynuz er ya da geç benim olacak.
Ah.
Hala Panthea'nın böyle güzel çiçekler yetiştirdiğine inanamıyorum. O bir canavardı. Panthea'nın çiçeklerini diğerlerinden ayıran bir özellik olmalı.
İki takıma ayrılırsak daha kolay bulabiliriz.
Fena bir fikir değil. Taş, kağıt, makas.
Ne?
Birini seç. Taş, kağıt, makas.
Ah, şimdi biraz tanıdık geldi.
Üç deyince.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ben ve Mo.
Aslında bu denemeydi. Hadi tekrar deneyelim.
İlk kez onunla aynı fikirdeyim.
Taş, kağıt, makasta anlaşmazlık olmaz.
Ah.
Onchao, hayır! Bizden ayrılma.
Merak etme Mia. Onchao kendini koruyabilir.
Evet ve böylece üç takıma ayrılmış oluyoruz.
Ona bir şey olmaz. Rixel'in burada olduğumuzu bilmesine imkan yok.
Panthea'nın altından bir ejderha ile geçtiğimden bahsetmiş miydim? Çok hızlı ve iyilerdi. Saçlarımda rüzgarı hissederdim. Ah ne günlerdi onlar. Öte yandan bu tür bir seyahat dayanılmaz. Sırtımı mahvediyor. Ayrıca pis kokuyor.
Bu yolculuğun tek sorunu gürültülü olması. Ses işte şu taraftan geliyor.
Çok yavaş gidiyoruz.
Katılıyorum. Eğer biraz ağırlıktan kurtulursak Gurga daha hızlı gidebilir.
Ne yapıyorsun?
Güvenilmez birisin.
Böylesi çok daha iyi oldu.
Ah, oh, au, au.
Ah! Dikkat et. Bu şeyler gerçekten çok zararlı. Bu kadar büyüğünü hiç görmemiştim. Tam bir canavar.
Canavar demek. Panthea gibi mi? Bunun içinden çıktığına eminim.
Çok ortak özellikleri olduğuna eminim ama hatırladığım kadarıyla Panthea çiçekleri dönüştürüyor.
Evet ama ortaya neyin çıkacağını bilemezsin.
Başka bir fikre daha ihtiyacım var. Mo ve Yuko'yu arayacağım.
Aa, ihtiyacın olduğunu sanmam. Bence kesinlikle haklısın.
Üzülmekten daha iyidir. Yuko'ya.
Ah! Ah! Ah, işte bu çok daha iyi. Ejderhan zayıf görünüyor, öyle değil mi? Yani tonlarca ağırlıkla savaşırken bir de üç tek boynuzla birlikte aynı anda koşacağını hiç sanmıyorum. Eğer benim ejderham olsaydı... Ah, sakın bir daha cüret edeyim deme.
Ah, merak etme, buna gerek yok.
Ah!
<laughs>
Ah! Efendimiz bunları duyunca görürsün.
Of, çiçek aramaktan bunalacağım hiç aklıma gelmezdi.
Bir şey bulmuş olmalılar.
Evini özlemiyor musun Varya? Geldiğin yerle ilgili bir şeyler hatırlıyor olmalısın.
Ben burada kendimi evimde hissediyorum. Prens Mo ve Yuko ile takılmak. Onlar çok havalı. Sen de öyle. Nasıl onlara bu kadar yakın olabiliyorsun? Sen de buradan değilsin değil mi? Tek boynuzla konuşabilmen yüzünden mi?
Hayır, sadece bu değil. Buraya ait olmam uzun zaman aldı. Su silahlarını ve uçmayı öğrenmek, sarayın kurallarına uymak. Bunları başardığımı gördüler. Yuko'nun kalbini kazanmak daha zor oldu. Ama sonunda hepimiz birbirimizin hayatlarını defalarca kurtardık. Panthea canavarına karşı savaşırken.
Ha, sanırım ben de bunu yapabilirim. Aa, baksana. Bu Onchao mu? Sanırım onu gördüm.
Onchao!
Ha. Yuko! Mo!
Başları dertte olabilir mi?
Varya!
Aa!
No!
Ah!
Ah, ah.
Tek boynuz gözyaşı ister misin?
Mia nerede?
Bilmiyorum. Onchao'ya bakmak için beni burada bırakıp gitti.
Mia! Neden bunu yaptın? Herkesi tehlikeye attın.
Ama ben sadece...
Oh, belki de yine benim hatamdır.
Hayır, deneyimsiz olan sensin. Mia'nın kalıp seni koruması gerekiyordu.
Beni kurtardığın için teşekkür ederim Varya. Sana bir hayat borcum var.
Belki de bir dahakine taş kağıt makas oynayarak ayrılmamamız gerekiyor.
Çok özür dilerim çocuklar. Gerçekten kötü hissediyorum. Sana kötü bir şey olmasını görmeye dayanamıyorum.
Biliyorum. Hiç sorun yok. Herkes hata yapabilir. <laughs>
Ah.
Ben de sana bağırmamalıydım. Köşeyi çok hızlı döndüm.
Hadi çocuklar.
Varya hadi buraya gel.
Ha?
Onchao, et yiyen o dev çiçeğe dikkat et ve uzak dur. Gerçekten büyük bir sorun. Panthea'nın yaşlı kedisi mi? Onlar ayrılmaz ikiliydi. Hadi çocuklar, bir fikrim var.
Kesinlikle bu çiçekleri çok seviyor görünüyor.
İşte bu. Şimdi hatırladım. Panthea bunun gibi kırmızı çiçeklerde patlıyordu.
Haklısın.
Sadece efendisinin kırmızı çiçeklerini kokluyor.
Başardık. Panthea'yı bulduk.
Ve ben de sizi buldum. Ha!
Hadi yakalayalım şunu. Ha!
Gurka, Kongolar!
Ha! Ha! Oh! Ha! Çiçeği korumamız gerek.
<laughs>
Ha!
Kanatlı tek boynuz, yakala onu Gurka.
<laughs> İyi kurtarıştı Mia.
Hadi Onchao'ya yardım edelim.
<laughs>
<laughs> İyi hareketti Onchao.
Hadi Panthea'nın anılarını Tessandra'ya götürelim.
Çıkar beni buradan. Çıkar dedim sana. Soytarılar. Soytarılar.
Artık Panthea'nın anılarını görebiliriz. Aha!
Onun hiç şansı yokmuş. Ama onu orada Onchao. Göreceksin, onu bulacağız.
Kuzey boynuzuna benziyordu.
Orada olmalı.
Ah. Ah.
Gitmeliyim. Sizi daha sonra yakalarım çocuklar.
Güle güle var ya.
Güle güle var ya. Aa, ben de gitmeliyim. Ama yakında dönerim. Görüşürüz.
Güle güle Mia.
Pekala. Ne düşünüyorsunuz?
İnanılmaz. Buna paran yetecek mi?
Hayır, kesinlikle yetmeyecek. Safir'e göstermeye gidiyorum.
Ödeyemeyeceğini söyledi değil mi?
Evet, öyle söyledi.